Baba, sana bir şey itiraf edeceğim ama sakın kızma bana.
Bir suç mu işledin ki sana kızacağım yavrum?
Baba, ben...
Evet, sen.
Baba, bu parasızlığa, bu sıkıntılara daha fazla dayanamayacaksın artık.
Ee,
E'si şu! Ben Almanya'ya işçi olarak müracaat ettim.
sen mi?
Üstelik iznim de geldi. Hem de yarın gidiyorum. Ne olur kızma baba. Senin için, annem için, kardeşlerim için. Hem uzun bir zaman değil ki. Canan enstitüyü bitirene kadar, bir yıl bile değil. Zaten başka çaremiz var mı?
Ferit! Aşk olsun oğlum! Dalarsan beni uyandır demedim mi sana? Bak saat kaç olmuş!
Çok yoruluyorsun anam, dinlenmen lazım. <laughs> Onun için uyandırmadım seni.
Ah sevsinler! Anasını düşünürmüş de anasını!
Düşünmez olur muyum, sen benim bir tanemsin. Hem gel bak sana ne göstereceğim, gel gel, gel.
Fazla dikkat et. Gel yenge.
Ay buraya mı çıkacağız?
Gör bak, yukarısı saray gibi.
Gayret yenge, az kaldı. Bu işi de becerdik.
Yenge nasıl, beğendin mi?
Ay buranın hali ne böyle?
Sen merak etme yenge, öyle bir toparlarız ki biz bile tanıyamayız.
Yengem önce yatacak bir yer.
Evet, bir yatak, pencerelere perde.
<laughs> Evet evet, her şey olacak. Karıcığım, evimize hoş geldin.
Öyle, ne de olsa evimiz.
Göreceksin, her şeyin olacak. Hiç rahatsız olmayacaksın burada.
Senin yanında rahatsız olmam ki ben.